Merhaba arkadaşlar, Kırmızı kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle videonun başına nasıl kapak fotoğrafı koyulur? İyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk önce bir video seçip yükleyeceğiniz bir fotoğrafı seçeceksiniz arkadaşlar. Ben bir tane video seçtim. Bunun videosunu attım arkadaşlar. Like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi yükleniyor. Arkadaşlar ee, bir dakika geri döneceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bir küçük bir resim yazıyor arkadaşlar. Arkadaşlar oraya tıklayın arkadaşlar. Ee, tıklayın arkadaşlar oraya. Gördüğünüz gibi bir dakika. Arkadaşlar tıklıyoruz ve fotoğraf geliyor. Ben nerede yaptım arkadaşlar? Bu fotoğrafları da nasıl yapılır onunla videosu çekeceğim. Arkadaşlar seçiyoruz fotoğrafımızı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fotoğraf geldi arkadaşlar. Yapımı bu kadar basit arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.